Hadi çocuklar yorgun yoldan geldiler. Uykuları da gelmiştir. Yataklarını hazırlayın da yatsınlar.
Nerede yatacaklar ki?
Geçen ay kovulan rençberin odası yok mu? Orada kalsınlar.
Olur mu canım, orada insan durur mu? Perişan şu anda orası. Ama ben orayı yarına kadar bir güzel temizletir hazırlatırım. Bu gece senin odanda kalsınlar da.
Benim odamda mı?
Hı?
Biz nerede olsa yatarız amca. Rahatsızlık vermeyelim.
Olur mu kızım, ne rahatsızlığı? Rahatsızlık olur mu? Sen dediğimi yap Şerife. Şerife!
Ben de yardım edeyim.
Delikanlı. Sen kaçta okuyordun bakayım?
Biz burada yatarız Ömer'le.
O yastık benim. Siz diğeriyle yatın.
Kusura bakma. Seni de böyle yerinden ettik.
Vallahi sizdeki de iyi cesaret. Ya babamı bulamasaydınız? Ne yapacaktınız? Ben cesaret edemezdim doğrusu.
İnsanın gidecek yeri olmayınca.
Anne tarafın? Anne tarafından hiç akraban yok muydu?
Babama kaçmış annem. Ben doğmadan da anası babası vefat etmiş. Başka kimsesi var mıydı bilmiyorum.
He, ne var? Ne var be? He.
Müsait miyiz değil miyiz? Çat kapı gelinir mi böyle?
Ne yapsınlar Remziye?
Nasıl ne yapsınlar? Biz ne yapacağız bunlarla? Bugün aldım kızın odasında yatırdım. Yarın alır biz koynumuzda yatırırız. Oh ne güzel.
Bak Remziye ya.
Ne remziyesi ne remziyesi. Erkek çocuk gördün gevşedim bakıyorum. Bana bak. Ben bu yaştan sonra el alem çocuklarına bakamam. Bunu böyle bil.
O nasıl söz, nasıl el alem olur mu? Onlar benim kanım canım.
Bırak ne kanı canı.
Bunların babasının sana neler yaptığını ne çabuk unuttun.
Unutmadım tabii ama sokağa da bırakamam ki. Ömer, kalk hadi yatağına, kalk. Hadi.
Hadi oğlum şundan da ye biraz.
<laughs> Anacığım dur, boğacaksın şimdi abimi.
Sen karışma. Süzülmüş. Bir deri bir kemik kalmış benim oğlum. Hem orada anasının yemeklerini özlemiştir.
Özledim tabii güzel anam. Nasıl özlemem ya? Ama biraz daha yersen mide fesadından bayılacağım burada ya.
Baklava da var. Hem sen seversin baklavayı. Zahide kendi ellerinle yapmış.
Çok yedim güzel anam. Sonra yerim ha.
Sen bilirsin. Yoldan geldin, yorgunsundur. İstersen biraz yat. Uyursun biraz ha. Sonra yersin baklavayı. Ayşe sersin yatağını. Ha? Ayşe, abinin döşeni sersene kızım.
Tamam anacığım.
Ablam, iyi misin?
Babam hep seni bir gün memleketime götüreceğim derdi. Geldik. Ama o yanımızda değil.
Daha ilk günden tepemize çıkardı şunları. Şu hale bak ya. Koskoca adamla aynı odada kal diyor bana.
Kardeşine küs öldü ya. Aklı sıra vicdanını aklayacak. Sen de uzatma artık.
Ama anne ne yapayım ya?
Kız sus dedim. Şimdi duyup gelecek. Gece gece kavga ettirtme beni. Yarın arka odayı hazırlarız. Bir gecelik idare ediver.
Yahu ne var, ne oluyor gece vakti?
Ne olacak Hüsnü? Senin bu oğlanı bu gece evlendirsek yarına bebesi olur. Şu yaşta kızla aynı odaya koyulur mu hiç? Yakışık alıyor mu?
Allah Allah. Ana kız baş başa vermiş, neler kuruyorsunuz siz ya? Onlar kardeş sayılır be.
Ne kardeşi baba? Onlar benim kardeşim değil.
De, çok bilmiş şey. Hadi git yat sen. Dil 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 pabuç mübarek. Anasına bak, kızını al.
Hüsnü, ağzımı açtırtma benim.
Ama sanki açmadığım var. Başlama da rahat huzurlu bir uyku yiyeyim.
Kusura bakmayın, ben ışıkta uyuyamam da.
Hayırlı sabahlar güzel anacığım.
Hayırlı sabahlar olsun.
Vallahi evimde uyanmayı da ne özlemişim ha.
Hele ben her sabah o melek yüzünü uyurken seyretmeyeli kaç ay oldu.
Kurban olurum sana.
Güzel oğlum benim.
Oh, oğlumuz geldi, bizi unuttunuz bakıyorum Razcı Hanım.
Ay hiç seni unutur muyum? Onca ay benimle birlikte kim yol gözledi? Gelin bakayım yanıma. Ah. Çok şükür Allah'ıma. Yüreğimin bir yarısı bir yanımda. Öbürü diğer yanımda. Benden mutlusu var mı bu dünyada?
Ana, ben artık gideyim diyorum ha.
Nereye? Daha ilk günden tarlaya mı geleceksin?
Yok ya, gidip Necip Bey'i göreyim diyorum. Duymuştur geldiğimi. Askerde bin bir türlü faydası oldu, yardımı dokundu. Ayıp olmasın ha ana.
İyi olur, iyi olur, hadi git. Ama önce kahvaltını et. Hadi bak, hadi otur. Bismillahirrahmanirrahim.